BIST yüz endeksi, dünkü işlemleri yüzde bir virgül altı oranında yükseliş ile on bin dokuz yüz üç puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı on bin yedi yüz elli sekiz on bin dokuz yüz otuz üç aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi yüz elli bir virgül bir milyar Türk lirası ile önceki güne göre yüzde yirmi virgül altı oranında artış gösterdi. Cuma günkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde üç virgül iki, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül altmış üç oranında değer kazandı. Endekse puan olarak en çok katkıyı Türk Hava Yolları, Akbank ve Destek Finans Factoring sağlarken endeksi en çok negatif etkileyen hisseler Aselsan, Grantürk Holding ve Magen oldu. Endekste pozitif bir başlangıç bekliyoruz. BIST yüz endeksinde dün tepki alımları ivme kazandı. Bir önceki gün on bin yedi yüzün geçilmesi artan kısa vadeli olumlu görüntü dünkü işlemlerde kuvvet kazandı. En yüksek on bin dokuz yüz otuz üç puanı test eden BIST yüz endeksi, kısa vadede on bin yedi yüz üzerinde hareketini sürdürmesi halinde pozitif görüntü sürebilir. Dünkü işlemler sonunda beş günlük ağırlıklı ortalama on bin altı yüz altmış altı puana yükseldi ve kapanış bu seviye üzerinde gerçekleşti. Endekste on bin sekiz yüz bölgesi üzerinde güç kazancının devam etmesi halinde kısa vadeli tepki hareketinin elli günlük ağırlıklı ortalama on bir bin, on bir bin yüz direnç bölgesini geçmesi beklenebilir. Orta vadeli yönde takip edilen iki yüz günlük ağırlıklı ortalamada dünkü işlemler sonunda on bin dört yüz altmış beş puana yükseldi. BIST yüz endeksinde trend yönünde önemsediğimiz on bin yedi yüzün geçilmesi ve elli günlük ağırlıklı ortalama on bin yedi yüz seksen iki puanın üzerinde günün kapatılması ardından Fibonacci yüzde yirmi üç virgül altı düzeltme seviyesinin yakınsadığı on bir bin direnci geçilmeye çalışılabilir. Son iki işlem gününde artan tepki alımları ile orta vadeli trend görüntüsünde de toparlanma sinyalleri gözlenmektedir. Bundan sonraki aşamada on bin yedi yüz seksen on bin sekiz yüz bölgesinin desteğe dönüşmesi halinde ise yükselen trend güç kazanabilir. Herkese bol kazançlar dileriz.